Abi bir saniye.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Eskişehir Valisi Sayın Güngör Aziztuna, Doçent Doktor Sayın Hüseyin Çelik, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Profesör Doktor Sayın Mustafa İsen, Başbakanlık Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı'nın şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu birer birer yok olmasına ve tek bir kitle kültürünün oluşmasına doğru gitmesi, kültürel
30 yılı ardında bırakmış bir kurumdur.
Biraz önce Sayın Valimiz gençliğe ulaşamıyoruz. Sosyal medya diye bir mecra var, sanal medya diye bir mecra var. Bunu yok sayamazsınız, görmemezlikten gelemezsiniz. Bugün internet diye bir gerçekliğimiz vardır. Sosyal medya, sanal medya diye bir gerçeklik vardır. Oraya kızma yerine, oraya kahretme yerine, orada insanları doğruya ve güzele kanalize etmek için ne yapılması gerekiyorsa onu yapmak zorundayız. Yanlıştan şikayet edenler, dogruyu yaparak, dogruyu alternatif olarak sunarak ancak yanlışa karşı mücadele edebilir. Konfüçyüs'ün meşhur sözünü hepiniz bilirsiniz. Karanlıktan şikayet etmektense önce kendimiz bir mum yakacağız. Benim Twitter hesabım var. Günde binlercesi oradan bana küfrediyor. Ama ben Twitter'dan bu vazgeçeceğim anlamına gelmez. Benim de 400 bine yakın takipçim var. Ben de o insanlara mesajlarımı ulaştırmaya çalışıyorum. Arızalar vardır diye biz nimetlerden vazgeçemeyiz. Bilgisayarlar ilk icat edildiğinde, daha en ilkel şekliyle icat edildiğinde Einstein'a gösteriyorlar. Soğutma sistemi bir odanın içini dolduruyor. Einstein çalışma mantığına Vakıf olduktan sonra demiş ki, insanlar çok zeki fakat çok yavaştırlar. Bilgisayarlar çok aptal fakat çok hızlıdırlar. Bu iki gücün birleşmesiyle insanlık farklı bir evreye doğru gidecektir. Nitekim bugün bu gerçekleşti. Çok hızlı ve aptal olan bilgisayarlarla çok yavaş ve akıllı olan insanoğlunun gücü birleşti ve kültür meselesinde de çok büyük farklılıklar meydana geldi. Ben Türk dünyasından gelen dostlara hitap ederken uzaktaki yakınlarımız ifadesini kullandım. Kültür bir yakınlık ifadesidir. Kültür ortak bir dünyanın mensubu olmak, aynı efendim değerler dünyasının insanları olma anlamına gelir. Bu bizi yakınlaştırır. Türkiye açısından baktığınız zaman 76 milyonun oluşturduğu İslam kültür ve medeniyeti ağırlıklı bir medeniyet vardır, bir kültür vardır. Bu potada oluşturduğu bir medeniyet vardır. Türk milletinin oluşturduğu bir kültür ve medeniyettir. Ama Türk milleti sadece Türk etnik unsurundan ibaret değildir. Bunun içinde farklı farklı unsurlar vardır. Bu bizim zenginliğimizdir. Bu bakış açısını geliştirmek ve sürdürmek zorundayız. Değerli ilim adamları, değerli meslektaşlarım, bir Türkolog olarak, eski bir kültür bakanı olarak bugün huzurunuzda olmak beni fazla ziyadesiyle mutlu ve memnun ediyor. Eğer ilim adamları senaryoyu iyi yazarsa, siyaset adamları o senaryoyu iyi oynar. Eğer ilim adamları tarihi iyi yazarlarsa, siyaset adamları tarihi en iyi şekilde yapar. Sizin birikiminiz, sizin teorik bilgilerinizin pratiğe geçmesi için bunların tablet haline getirilmesi, pratiğe uygulanabilir hale getirilmesi gerekiyor. Turan Hoca da biraz önce uzaktan yakından gelen dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. 2013'te Eskişehir'in Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilmiş olması çok isabetli olmuştur. Eskişehir kadim bir şehirdir ve bu manada derin bir kültüre sahiptir. Derin tarihte yetiştirdiği büyük kültür adamlarına sahiptir. Aa, bizim Balajani nerede? Aziz Bey nerede şimdi? Oraya çok hayran kalmıştım. Muhteşem bir yer.